Gayet güzel. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın yaptığı bu çalışmada hangi ilke geçerliydi? Hangi ilke duyamadım? Pascal ilkesi. Pascal ilkesi neydi arkadaşlar? Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne eşit şiddette iletirler. Arkadaşımızın yaptığı çalışma Pascal ilkesiyle alakalı. Devam etsen. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Şimdi ileri doğru it. Arkadaşımız sıvıya bir basınç uyguluyor. Sıvı üzerine uygulanan basıncı her yöne eşit şiddette iletiyor. İş makinelerinin çalışma prensibi değerli arkadaşlar Pascal ilkesiyle ilgilidir. Evet, arkadaşımızı alkışlıyoruz değerli arkadaşlar.